Tamam mı? Şey gibi oldu.
Kutuyu kutumuzu getir.
Yeni bir aparat
Sıradan gideceğiz. Ah çantamız. Rezil oldum tüm Türkiye'ye. Biraz daha yaklaştır istersen. Evet, hazırsandır.
Değerli basın emekçileri, e, Merkez Yürütme Kurulumuz adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugünkü basın toplantımız yine Öğretmenlik Meslek Kanunu'yla ilgili. Öğretmenlik Meslek Kanunu eğitim emekçilerinin iradesi esas alınmadan hazırlanan bir yasaydı ve ana muhalefet partisi tarafından iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuruldu. Yarın da Anayasa Mahkemesi bu kanunu esastan görüşecek. Muhalefet Partisi'nin başvurusunu değerlendirecek. Tabii ki tüm eğitim emekçilerinin, tüm eğitim kamuoyunun gözü kulağı Anayasa Mahkemesi'nde olacak. Bizim de beklentimiz eğitimi kaosa sürükleyecek bu kanunun Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesidir. Biz bu nedenle buna dair görüşlerimizi sizler aracılığıyla eğitim kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Basına ve kamuoyuna. Öğretmenlerin Öğretmenler Ö M K'nın iptal edilmesini bekliyor. Anayasa Mahkemesi öğretmenlerin sesini, Anayasa Mahkemesi'ni öğretmenlerin sesini duymaya çağırıyoruz. on dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren yedi bin üç yüz elli dört sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu ve ardından çıkarılan Aday Öğretmenlik ve Öğretmenlik Kariyer Basamakları Yönetmenliği Anayasaya ve bin yedi yüz otuz sekiz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na aykırı düzenlemeler içermesi nedeniyle yoğun tepkiyle karşılanmıştır. Gerçek bir meslek kanunu olmaktan çok uzak olan Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesi, yasalaşmanın hemen ardından ana muhalefet partisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne taşınmış ve Anayasa Mahkemesi konuyu esastan görüşmek üzere gündemine almıştır.
Benzer bir şekilde Aday Öğretmenlik ve Öğretmenlik Kariyer Basamakları Yönetmenliği'nin de ilgili yasalara ve anayasaya aykırı düzenlemeler içermesi nedeniyle sendikamız tarafından Danıştay'a dava açılmıştır. Açılan davalara rağmen Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınav takvimini işletmekte ısrar etmesi anlaşılır değildir. Eğitim Sen olarak gündeme geldiği ilk günden itibaren yaptığımız eylem ve etkinliklerde Anayasa Mahkemesi gündemindeki düzenlemenin öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, özlük haklarını zayıflatan, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren bir içeriğe sahip olduğu ifade edilmiştir. Son olarak iki Kasım tarihinde on dört eğitim sendikasının ülke genelinde yaptığı iş bırakma eylemi, eylemiyle öğretmenler kitlesel olarak itirazlarını dile getirmiştir. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na yönelik bütün eleştirilere kulaklarını tıkamakta ve bildiğini okumaya devam etmektedir. Anayasa Mahkemesi anayasaya aykırı düzenlemeler içeren Öğretmenlik Meslek Kanunu dokuz Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba günü esasda görüşecektir. Eğitim emekçilerinin beklentisi, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yer alan ekonomik iyileştirmelerin bütün eğitim ve bilim emekçilerine ayrımsız ve eşit bir şekilde uygulanması, öğretmenleri ayrıştıran ve eşit işe eşit ücret ilkesiyle çalışan her türlü uygulamaya derhal son vermesidir. Bu anlamda Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karar önemlidir. Sendikamız yıllardır sadece öğretmenlerin değil, eğitim kurumlarında çalışan tüm eğitim ve bilim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi gerektiğini savunmaktadır. Nitelikli eğitim için öğretmenler kadar emeği olan idari ve teknik personel, yardımcı hizmetler sınıfı ve dört B statüsünde çalışan eğitim emekçilerinin hakları ve talepleri de dikkate alınmalıdır. Öğretmenler için düşünülen iyileştirmeler, tüm eğitim ve bilim emekçisi arkadaşlarımızın çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesiyle birlikte ele alındığında anlamlı olacaktır.
Gerçek bir meslek kanunu hazırlanmak isteniyorsa öğretmenlerin statüsünü tavsiye kararı temel alınmalı. Sadece öğretmenlerin değil tüm eğitim emekçilerinin hakları ve taleplerini güvence altına alan yeni bir kanun yapılmalıdır. Eğitim emekçilerinin Anayasa Mahkemesi'nden talebi hukuka uygun bir karar alması, eğitim alanında oluşacak kaosa izin vermemesidir. Gündeme geldiği andan itibaren eleştiri ve itirazlarımızı kamuoyuyla paylaştığımız Öğretmenlik Meslek Kanunu ve yönetmenliğine karşı mücadelemizi gerek hukuksal gerekse örgütsel boyutuyla sonuç alıncaya kadar sürdüreceğimiz bilinmesini isteriz. Teşekkür ediyoruz. Var mı arkadaşlar sorusu olan? Teşekkür.